Çilek kız Elif.
Evet arkadaşlar, çıkartıyoruz. Hazır mısınız? Wow, kadayıflar gözükmeye başladı. Bakalım nasıl çıkacak.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte emoji dubai çikolatası yapıyoruz. Burada arkadaşlar utangaç var. Sonra gözlerinden kalp çıkan var. Gülen yüz var ve ağlayan diyelim ona da.
Evet, burada malzemelerimiz var arkadaşlar.
Evet, burada malzemelerimiz.
Hızlıca yapacağız ve harika şekiller çıkartacağız şimdi.
Evet arkadaşlar, başlayalım.
Hadi başlayalım. Arkadaşlar, evet, önce çikolatayı koyalım.
Çok güzel gözüküyor arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar ilk önce ben çikolatayı koyacağım. Sonra hepsini yayacağım. Öyle daha kolay oluyor.
Aa, evet, öyle daha güzel olur.
İlk defa emojili yapacağım. Hep düz yapıyordum. Bu sefer şekilli şekilli olsun istedik.
Emojili nasıl olacak arkadaşlar? Deneyelim bakalım.
Bence arkadaşlar çok güzel olacak.
Bence de güzel olacak.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi çikolatalarımız donmuş. Şimdi kadayıf.
Evet, çikolatalar dondu arkadaşlar. Şimdi kadayıf koyacağız.
Pıtı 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 pıtı.
Yalnız heyecanla bekliyorum. Emojiler güzel çıkacak mı acaba?
Pıtı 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 pıtı. Aha aha 2 0 2 0.
Tak tak gidiyor baksana.
Evet. Değil mi? Mantıklı. Çok mantıklı.
Sen hangi şekli yemek istiyorsun?
Bilmem. Bakarız şekle.
Hangisi güzelse onu alacaksın değil mi?
Kalpliği alacağım.
Sen.
Baby, don't you leave like I need you now.
<laughs> Hem Dubai çikolatası yaparız arkadaşlar, hem de dans ederiz, hem şarkı söyleriz. Biz böyleyiz yani.
Evet arkadaşlar, biz şimdi çikolatalarımızı da koyduk. Şimdi dondurmaya götüreceğiz.
Evet, hepsi hazır. Şimdi buzdolabına gidiyor.
Gidiyor. Evet arkadaşlar, şimdi koyduk. Şimdi kapatalım. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım olmuş mu? Arkadaşlar olmuş. Çok iyi. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, olmuş. Çok güzel gözüküyor.
Harika gözüküyor Elif. Bakalım nasıl çıkacaklar.
Evet.
Evet arkadaşlar, çıkartıyoruz. Hazır mısınız? Wow, kadayıflar gözükmeye başladı. Bakalım nasıl çıkacak.
Aa, bozuluyor.
İnanmıyorum.
Oh no!
<laughs> İlk denememiz.
Neyse. Arkadaşlar diye.
Bence şöyle yapalım Elif. Ters çevirelim.
Şöyle.
Aynen. Ne yiyor Elif? Şimdi oradan pıtlatalım. Düz yere koy. Bak altı düz mü?
Hı.
Tamam. Yavaşça çıkar. Çünkü daha yeni buzdolabından çıktı. Ciddi olamazsın arkadaşlar.
Ya sabır.
Arkadaşlar maalesef emojilerimiz çıkmıyor. Çok kenarlarına koyamadık mı acaba? Kadayıftan dolayı olmuş olabilir. İki tanesi böyle oldu arkadaşlar.
Evet.
Üçüncüsünü ben deneyeyim mi?
Yok ben de.
İyi hadi bakalım sen dene. Bakalım hadi bismillah olacak mı acaba? Elif dua ediyor şu an. Bakalım olacak mı arkadaşlar? Üçüncüyü çok merak ediyorum.
Oluyor.
Şuradan da ittir. <laughs> Elif emoji çikolata yapalım dedik. Bakar mısınız arkadaşlar?
Bu düzgün arkadaşlar.
<laughs> Bakayım çevirelim şöyle bir gösterelim. Dur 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 dur. Şunu göstermem lazım. Bakayım.
Ben onu yiyeceğim arkadaşlar.
Aa, çok güzel oldu. Gerçekten güzel oldu.
Bakayım diye.
Diğerini de çıkartıyoruz. İlk denememiz bakalım oldu mu?
Arkadaşlar sadece ama üst şeyi yapışıyor ya, yoksa çıktı.
O da çıkmadı. <laughs> Evet, üstü yapışmış.
Bak çıktı arkadaşlar. <laughs>
Demek ki arasında kadayıf olduğu için kenarlarında da çikolata olmadığı için öyle olmuş. Elif her türlü yiyor zaten. Öyle çıkmasına da gerek kalmıyor değil mi Elif?
Gelsin abicim.
Bakayım. Evet, şöyle göster bakalım bize.
Dur arkadaşlar.
İki tanesini böyle çıkarttık bari, iki tanesini kurtardık. Wow, çok güzel gözüküyor. Görüntü olarak çok güzel.
Arkadaşlar Miko. Nova.
Yo, gayet güzel oldu aslında. Sadece kenarlarına çikolata koymadığımız için bence ondan dolayı oldu.
Bu yenilir de bu. Bu da yenilir.
Hepsi yenilir canım. Sadece şekilleri farklı şey oldu yani. Tam istediğimiz gibi çıkmadı.
Evet arkadaşlar, bunu da kırıyoruz.
Wow, gayet güzel görünüyor.
Evet.
Sadece şekillerinde biraz sıkıntı var. Onun haricinde gayet güzel oldu bence arkadaşlar. Deneyebilirsiniz.
Evet.
Biz bir kere daha deneyeceğiz. Bakalım emoji tam olarak böyle istediğimiz gibi çıkartabilecek miyiz? Ama yine de bence çok da kötü değil. Değil mi?
Evet.
Bence gayet güzel oldu aslında. Onlar yine yenir.
Bence de.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmak için yorum yapmayı unutmayın.
Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Sıfır para yani, sıfır para. Abone olun.
Ücretsiz abone olabilirsiniz.
Evet.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.